Yarın Allah nasip ederse Ramazan ayının ilk günü halkımız oruç tutmaya başlayacak. İlimizde de buna göre tedbirler aldık. Geçen sene de sizin de bildiğiniz gibi burada iftar çadırı açmıştık. Bu sene buranın konseptini biraz daha genişlettik. Geçen sene burada 1000 civarında kişi her akşam iftarını açmaktaydı. Ancak bu sene 1500'ün üzerinde bir vatandaşımız burada iftarını açacak. Kızılay'la valimiz burada birlikte bu işi deruhte edecekler. Aynı şekilde Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz de başka bir semtimizde, bir mahallemizde yine aşağı yukarı bir 500 kişiye yakın bir iftar ziyafeti olacaktır her gün. Dolayısıyla ilimizde valiliğimiz, Kızılay'ımız, Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz toplam 2000 civarında kişiye her akşam iftar yemeği vereceklerdir. İhtiyaç olması halinde burayı büyütebiliriz. Alanımız geniştir. Bir sıkıntımız yoktur. Buraya gelen hiç kimse geri gitmeyecektir. En iyi şekilde vatandaşlarımıza burada hizmet etmeye devam edeceğiz. Ayrıca burada bizim herhangi bir masrafımız olmayacak. Yani valilik olarak evet biz buna öncülük ediyoruz. Organizasyonunu bizler yaptık ancak bunun bütün külfetini, mali karşılamasını sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Bizim kendi iş adamlarımız, hemşerilerimiz yani Kütahyalılar bunları deruhte edecekler. Bu konuda da çok sağ olsunlar. Çok centilmence, çok fedakarca bir tavır söz konusu oldu. Birçok iş adamımız bizi de yazın, biz de bir günlük bir iftar yemeği verelim diye valiliğimize talepte bulundular. Biz de müracaat eden, ben burada bir hayır yapmak istiyorum diyen herkesi listemize aldık. Dolayısıyla Ramazan ayında, mübarek ayda mali açıdan vatandaşlarımıza destek veren, iftarlarının yapılmasına katkıda bulunan bütün hemşerilerimize, Kütahyalı kardeşlerimize, iş adamlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdiden herkesin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. İnşallah ilimiz huzur içerisinde bir ay geçirecektir. Zaten ilimiz bir huzur kentidir aynı zamanda. Ramazan ayı huzurumuzu kat be kat arttırmaktadır. Bu vesileyle ben herkesin Ramazan'ını şimdiden tebrik ediyorum. Allah kabul etsin.